Herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda bitkisel dokulara artık geçiş yapıyoruz. Bir önce bitkisel dokuları kabaca sınıflandıracağız ve bir sonraki aşamada meristem dokuyu incelemeye başlayacağız. Bitkisel dokuları şöyle kabaca göz gezdirdiğimizde iki ana kategoriye ayrıldığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi meristem doku, bir diğeri ise sürekli dokudur. Meristem dokunun özelliği sürekli bölünebilme özelliğini korumasıdır. Sürekli doku ise arkadaşlar meristem dokudan farklılaşarak belli görevler yapmak üzere özelleşmiş olan hücrelerden oluşmaktadır. Birincil meristem ve ikincil meristem olmak üzere meristem dokuyu iki ana kategoride inceliyoruz. Sürekli dokuyu ise arkadaşlar koruyucu, iletken, destek, temel ve salgı doku olmak üzere 5 ana kategoride inceleyeceğiz. Şimdi hemen bakalım meristem doku, yani birincil meristem doku hangi özellikleriyle bizim karşımıza çıkıyor? Hangi karakteristik özellikleriyle bunları değerlendireceğiz. Bir kere sürekli bölünebilir bir dokudan bahsediyorsak, bir hücreden bahsediyorsak tabii ki çekirdekleri büyük görünecektir. Neden? Kromozomlar çünkü eşlenmiş durumdadır. Ya oldukça hücreler küçüktür. Sitoplazmaları boldur. Neye göre? Hücreye göre öyle olmak zorunda çünkü hücre içeriği, kitlesi yüzeye göre daha fazla olmalı ki daha çabuk bölünsün. İnce çeperli olacak çünkü orta lamel bölünmeyi kolaylaştıracak. Küçük kopullu olacak. Hücre arası boşluklar neredeyse olmayacak. Tabii ki metabolizması oldukça hızlı olacak. Bunlar çünkü bölünebilen hücre kategorisi içerisinde değerlendiriliyor. Ve meristem dokuları iki şekilde sınıflandırıyoruz. Bunlardan biri bitkide bulunduğu yeri referans alıyoruz. Diğeri ise meristemin kökenlendiği dokuyu referans alıyoruz. Peki bitkide bulunduğu yeri referans alırsak apikal, interkalar ve lateral meristem diye sınıflandırırken kökenlendiği dokuya göre sınıflandırırsak primer meristem ve sekonder meristem olmak üzere iki ana kategoriye ayırıyoruz. Şimdi bakın bu sınıflandırmayı ayrı ayrı incelerken aralarındaki ilişkiyi de göstereceğim. Ama sizden şunu bakın özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu bir meristem dokudan bahsediyoruz. Arkadaşlar bu ayrı bir sınıflandırma. Bu ayrı bir sınıflandırma. Bakın iki sınıflandırma sisteminden de bahsedeceğiz. Yani aynı bilgiyi farklı iki perspektiften öğrenmiş olacaksınız. Bunu mesela X kişisi demiş, bunu da Y kişisi demiş. Yani X kişisi demiş ki ben meristemleri böyle sınıflandırırım arkadaş. Y kişisi demiş ki tamam arkadaş olur da ben de böyle sınıflandırmak istiyorum demiş. Bilgimiz tek, sınıflandırma şeklimiz iki ayrı şekilde. Her ikisini de ben size burada paylaşacağım ve ortak yönlerini anlatırken sizlerle yine pekiştireceğiz ve çelişki oluşturmadan bu süreci tamamlayacağız.
Şimdi kökenlendiği yere göre meristemleri iki ana kategoriye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi birincil meristem, bir diğeri ise ikincil meristemdir. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Asıl embriyonik meristem var bitkilerde. Embriyonik hücrelerinden oluşan, ilk zigottan gelişen, yani zigotun işte embriyo oluşumu sırasında ilk farklılaşmaların oluşturduğu meristemler var bitkilerde. Bu meristemleri biz apikal meristem diyoruz. Bakın. Apikal meristemler ya da uç meristemler diyoruz. Apikal meristemler nerede bulunuyor? Kökün ucunda bulunuyor. Bir de nerede bulunuyor? Gövdenin uç kısmında veya yan dalların uç kısımlarında bulunuyor. Şöyle modelleyebiliriz bakın bunu. Şu bir gövde arkadaşlar. Bir dalı alalım. Tamam mı? Bu dalı aldınız. Şu şekilde neleri var bu dalın? Uçları var biliyoruz. Yan dalları var. Şuradan da yan dalları olsun ki tam ne söylemek istediğimi anlayasınız. Burada bir uç noktası var. Bakın burada bir uç noktası var. Şurada bir uç noktası var. Burada bir uç noktası var. Hep buralarda bakın uç noktaları var. Şuraya çizeyim, burada bir uç noktası olacak. Buraya çizeyim, burada bir uç noktası olacak. Abartmayalım isterseniz. Bu böyle devam eder. Apikal meristemler buralarda yer alıyor bakın. Bunu unutmayın. Uç noktalardan. Apikal meristemler buralarda yer alıyor. Bu bir. Burası neresi bitkinin? Sürgün ucu. Sürgünü. Yani toprak üstü kısmı. Bu aslında çok da mantıklı bir şeydir arkadaşlar. Bitki nasıl büyüyecek dal? Sürekli ileriye büyür değil mi? Nasıl büyüyecek apikal meristemler burada olmasa? Bu şekilde uzunlamasını büyümesi mümkün mü? Kesinlikle değil. İşte birinci meristem, apikal meristem dediklerimiz bunlar. Nerede bulunuyormuş? Köklerin ya da gövdenin en uç kısmında bulunuyormuş. Yani sürgünlerde bulunuyormuş. Şimdi bu apikal meristemler, bakın dikkat edelim söylemek istediğimi. Apikal meristemdeki bir embriyonik bir hücre kitlesi var. Şu kadar düşünelim bunu, embriyonik hücre kitlesini. Bu tamamıyla embriyo hücrelerden, embriyodan kökenlenmiş. Bu ne gibi düşünün? Bir maya gibi düşünebilirsiniz bakın. Yoğurdun içerisine bir maya attığımızda kocaman, pardon bir süte bir kaşık maya koyduğumuzda onu bir koca tencere bir mayaya dönüştürebiliyoruz da bu da böyle. Bu hücreler bölünmeye başlıyor arkadaşlar. Burada bölünmeye başlarken ister istemez burada farklılaşmalar oluşuyor. İşte bu farklılaşmalardan bir tanesi de primer yapılardır bunların tamamı.
Birçok farklılaşmalar oluşuyor. Bunları biz promeristem, prokambiyum bir isimler veriyoruz. Ama şu andaki bilgi düzeyimiz bu kadar ayrıntıya gerek göstermiyor bize. O kadar ayrıntıya ihtiyaç yok. Ama bunu bilin. Bunları farklı şekilde adlandırabiliyoruz. Tekrar söylüyorum. Buradaki apikal meristem hücreleri bölünmeye başladığında buralarda promeristem, prokambiyum diye adlandırabileceğimiz bölünme hızları farklı olan hücreler ortaya çıkıyor. İşte bu hücrelerin tamamını biz ne diyoruz? Primer meristem diyoruz. Nereden kökenleniyormuş arkadaşlar primer meristem o zaman baktığımızda? Doğrudan embriyodan kökenleniyor. Primer meristem. Doğrudan embriyonik hücrelerden kökenleniyor. O zaman varan 1. Birincil meristemi sınıflandırdık. Eğer bir meristem doğrudan embriyonik hücrelerden kökenleniyorsa buna biz ne meristem diyeceğiz? Primer meristem adını vereceğiz. Ve primer meristemler nerede bulunuyor doğal olarak? Baktığımızda uçlarda bulunuyor. Apikal uçlarda bulunuyor. Birazdan bahsedeceğim. İnterkalar meristemlerde bu nedir? Primer meristem kategorisinde bulunacak. Peki bu uçlar ne işe yarıyor olarak baktığımızda şimdi hemen burada görelim. Apikal meristemler yani uç meristemler ya da primer meristem diyelim artık bunu. Bakın çünkü ne yaptık? Birincil meristem olarak biz sınıflandırdık. Birincil meristemlerin görevi nedir arkadaşlar? Bitkinin boyuna büyümesini sağlamak. Kökün uzaması, gövdenin uzaması tamamıyla primer meristemin kontrolünde gerçekleşen bir olaydır. Kök esprisini, gövde esprisini bu şekilde tamamladık. Bir de köke gelelim bakın. Kökte de bu şekilde bir kök. Şu toprak altımız var. Kökün en uç noktası burada. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimizde şu uç noktalara bakın. Hep buralar nedir? Apikal uçlardır buralarda. Buralar büyüme noktasıdır bakın. Büyüme noktası. O zaman şöyle bir yan kök vermeye başlamışsa bir büyüme noktası da burada oluşur. Şuradan bir yan kök vermeye başlarsa bir büyüme noktası da burada oluşur. Bunları unutmayın lütfen. Bunlar bölünerek bu kökün uzamasını sağlayacak. İşte o zaman primer meristemler neye sağlıyor arkadaşlar dikkat ederseniz? Boyca uzamayı sağlıyor. Peki şunu da açıklayalım. Madem bu kadar şey söyledik. Gövdedeki bu büyüme noktalarını koruyan bu yapılara ne isim veriyoruz? Şu yapıya. Biz bunu tomurcuk diyoruz.
Tomurcuktaki büyüme, bak gövdedeki büyüme noktalarını koruyan yapılara tomurcuk diyoruz. Tomurcuğun ortasında bir büyüme noktası vardır. Bu büyüme noktası hemen gelişirken bakın küçük küçük yapraklar verir. Bu yapraklar bu tomurcuğun etrafını sımsıkı sarar. Yazın sıcaktan, kışın soğuktan bunu korur. Tomurcuklar hiçbir şey olmaz. Eğer çok aşırı derecede kuvvetli bir soğuk olursa, bitkiyi öldürecek düzeyde bir kuvvetli soğuk olursa tomurcuklar zarar görür. Onun dışında mesela don oluyor kışın. Tomurcuklar açmamışsa, tomurcuklar hareketlenmemişse herhangi problem olmaz. Ama tomurcuklar hareketlenmişse, bu yapraklar, bu genç yapraklar birbirinden ayrılmışsa işte o zaman problem oluyor değil mi? Don vuruyor mesela bitkilere. Çiçekler, tomurcuklar hemen ölüyor. O yıl ne tür verimsiz bir dönem olarak ortaya çıkabiliyor. Bir başka şey paylaşmak istediğim, şunu ifade ettik ya bakın. Bitki boyuna büyürken şurada bir boyuna büyüme bölgesi gerçekleşiyor. Böyle yan dallar çıkıyor arkadaşlar bunlarda. Dikkat edin. Yan dallar çıkıyor. Bu ne demek hocam? Bu nasıl oluşuyor? Dikkat edelim bakın. Şu bölgelerde bu tomurcuk kısım korunuyor ama buralarda neler var? Bakın yan dal başlangıçları var buralarda. O zaman ne yapıyor tomurcuk? Bitkiyi boyuna büyütürken aynı zamanda büyüme bölgesi bulunan hücreler yan dal koltuk tomurcuklarını da oluşturuyor. Bu koltuk tomurcuklarını da oluşturuyor. Ve dolayısıyla burada büyüdükçe bu kısım, bu koltuk tomurcuklar da gelişerek bitkide tam bir, ne diyelim bunu, bir polarite oluşturuyor. Ne demek polarite? Hem yan dallar polariteli, aynı zamanda ne yapıyoruz bakın? Bitki hem topraktan ve hem gövde açıdan baktığımızda her yönüyle bir polariteli ve dengeli bir bitki ortaya çıkıyor. Eğer ki zamanımız olursa ileriki videolarda bu boyca uzamada apikal dominansı diye bir kavramdan bahsedeceğim size. Burada bunları daha net olarak açıklayacağım. Sonuç olarak ifade etmek gerekirse birincil meristemler nerede bulunacak bitkilerde? Büyüme noktalarında, yani kök ve gövdenin en uç kısımlarında bulunacak ve bunların görevi bitkinin boyuna büyümesini sağlamaktır. Gelelim ikincil meristeme. İkincil meristem kavramını tanımlayabilmemiz için bitkilerdeki sürekli dokuların bir özelliğini pekiştirmemiz gerekiyor. Bitkiler arkadaşlar neydi mesela bakın primer meristem var. Primer meristemden ne oluşuyordu? Sekonder meristemler oluşuyordu. Buradaki olay nedir sadece? Farklılaşmadır. Şimdi bitkilerde farklılaşma gerçekleşiyor ancak bir şey oluyor. Bunu nasıl ifade edeyim? Burada sekonder meristemler oluşacak.
Bitkilere özgü tabii ki bu söyleyecek olduğum durum. Primer meristem farklılaşarak sekonder meristemleri oluşturuyor. Burası çok önemli. Bu klasik bir şey arkadaşlar. Bunu baktığımızda bütün canlılarda biz bunu görebiliriz. Ancak bitkilere özgü bir durum var. Bu farklılaşma sonucunda primer meristemler sekonder meristemleri farklılaşarak mesela iletken doku, mesela örtü doku, bunları tanımlayacağız bakın. Oluşturduğunda bir şey söyleyeceğim. Hücreler bölünme özelliğini kaybetmiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın burası önemli bizim için. Hücreler madem ki bölünme özelliğini kaybetmiyor, bunun anlamı şudur. Hücre canlıysa eğer bitkilerde, ister epidermis, ister iletken doku, ister parenkima, ister kolenkima dokusu olsun. Eğer bir hücre canlıysa, çevreden gelen uyartılarla bu hücreler tekrar bölünerek yeni dokuları oluşturabilme potansiyelini hep korurlar. Bu durum hayvanlardan farklıdır. Hayvanlar dünyasına geldiğimizde mesela sinir hücresi diyelim. Sinir hücresi asla bölünemez. Kas hücresi bölünemez. Kemik hücresi bölünemez. Hayvanlar dünyasında farklılaşma oluştuktan sonra bu hücreler yeniden bölünme özelliklerini kaybediyorlar. Bitkiler dünyasında ise arkadaşlar hücreler yeniden bölünme özelliklerini kaybetmezler. Yani yapılarında potansiyel olarak bunu tutarlar. Hücre parenkimatik hücre olarak görev yaparken aynı zamanda dışarıdan gelen herhangi bir uyarı sebebiyle yeniden bölünme özelliği kazanabilir. Bu çok önemli bir bitkidir. İşte ikincil meristem bu anlama geliyor. Yani farklılaşmış bir hücrenin dışarıdan gelecek herhangi bir etkiye bağlı olarak, dışarıdan gelecek herhangi bir etkiye bağlı olarak bir hücrenin çevresi de olabilir, fark etmez. Bağlı olarak yeniden bölünme özelliği kazanmasıyla oluşmuş olan dokuya biz ne adı veriyoruz? Mantar kambiyumu adını veriyoruz. Yani farklılaşmış bir hücrenin yeniden bölünme özelliği kazanmasıyla oluşan doku nedir?
İkincil meristem olarak tanımlıyoruz. Mesela mantar kambiyumu bu örneklerden birisidir. Burada sistemin nasıl çalıştığını açıklamaktan daha çok mantığını sizlerle paylaşmak istedim. Ve tabii ki mantar kambiyumun gövdeki büyümeyi nasıl kontrol ettiğini ileriki slaytlarımızda bulacaksınız. İleriki sunumlarda bulacaksınız. Şimdi gelelim bir diğer önemli konu. Bulunduğu yere göre meristemleri nasıl sınıflandıracağız? Şimdi burası önemli. Aslında çok basit bakın. Apikal meristemleri biraz önce bahsettim. Bir kere apikal meristemler neydi? Bunlar embriyonik köken hücrelerdi değil mi? Bir önceki anlattığımla eğer hocam apikal meristemler birincil meristem mi, ikincil meristem mi diye bir soru yöneltirseniz bunlar aynı zamanda ne tür meristemlerdir? Birincil meristemlerdir. Nerede bulunuyor apikal meristemler? Bitkilerin sürgün uçlarında, yan dal tomurcuk uçlarında, bir de nerede bulunuyor? Kök uçlarında bulunuyor. Bitti. Peki interkalar meristem? Bunlar da primer meristemdir arkadaşlar. İnterkalar meristemler her bitkide bulunmaz. Özellikle gramineler diye adlandırdığımız, yani ne diyelim, buğdaygiller diyelim. Buğdaygiller, kamış değil mi? Bu tür bitkilerde tipiktir. Mesela interkalar meristemler şurada bulunur. Yaprakların çıktığı bölgede bulunur. Tabii ki bunlar böyle değildi önceden, değil mi? Dip dibeydi bunlar. Ne oldu buradaki hücreler? Buradan hücre verdi. Buradan bakın hücre verdiler. Hücre verdikçe ne oldu bu bölge? Uzadı. Uzadıkça bu kısımlar birbirinden uzaklaştı. O zaman interkalar meristemler neyi sağlıyor arkadaşlar? Dikkat eder misiniz? Boyca uzamayı sağlıyor. Bunlar primer meristemler. Peki şunu sorabilirsiniz. Hocam niye bir süre sonra burada büyüme duruyor? Çünkü interkalar meristem bitiyor, tükeniyor. Böyle de bir özelliği var. Bu yüzden bu bitkilerdeki büyüme ve gelişme konusu çok spesifik bir konudur arkadaşlar. Çok ayrıntıları olan bir konudur. Ama ben sadece genel özellikleriyle sizlere bazı şeyleri kafanızda soru işareti kalmayacak şekilde aktarmaya çalışıyorum. Burada özetle ifade etmek gerekirse, mesela buğdaylar belli bir büyüklüğe eriştikten sonra büyüyemezler, biterler. Niye? Tek yıllık bitkidir dersiniz, tamam, ama tek yıllık yapan nedir? Bir süre sonra interkalar meristemler bitiyor, tükeniyor. Bu yüzden. Peki gelelim o zaman şöyle bir genelleme yapalım bir önce sonraya geçmeden önce. Apikal ve interkalal meristemlerin ortak özelliği her ikisinin birincil meristem olması, her ikisinin de neyi sağlaması arkadaşlar? Boyca uzamayı sağlaması. Yani bitkinin boyuna uzamasına yardımcı oluyor. Peki gelelim lateral meristemlere. Lateral meristemler yanal meristemlerdir arkadaşlar.
Lateral meristemler yanal meristemlerdir. Lateral meristemler şunlar bakın. Şunlar lateral meristemler. Bunlar interkalar meristemler. Nerede bulunuyor bunlar? Tam bitki yaprakların çıktığı noktalarda, nodyumlarda. Bunlar lateral meristemler. Lateral meristemlerde bitkinin enine büyümesini sağlıyor. Bütün bitkilerde var tabii ki bu enine büyüme. Enine büyümesini sağlıyor. Bu özellikle odunsu bitkilerde karakteristiktir bunlar. Lateral meristemler. Ve bu lateral meristemler, daha da önemli bir şey söyleyeceğim size. Primer meristemlerden farklılaşıyor bunlar. Öyleyse primer meristemlerden farklılaşarak oluşmuşsa bu lateral meristemler, bir önceki sınıflandırmaya göre hangi kategoride değerlendireceğiz bunları biz? İkincil meristem kategorisinde değerlendireceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bakın hem iki sınıflandırma sistemi yaptık. Nedir o? Bitkide meristem dokunun önce bulunduğu yer ve kökenine göre sınıflandırdık. Kökenine göre sınıflandırdığımızda doğrudan embriyodan köken alıyorsa birincil meristem, farklılaşmış olan bir doku yeniden bölünme özelliği kazanıyorsa ikincil meristem, bulunduğu yere göre sınıflandırdığımızda apikal meristem ve interkalar meristemlerde sınıflandırdık. Bunların her ikisinin görevi boyca uzamayı sağlıyor ve bunlar birincil meristemlere ait olan örnekler. Peki lateral meristemler enine büyümeyi sağlıyor. Bunlar da ikincil meristeme ait olan örneklerdir. Peki, böylelikle bu sunumun sonuna geldik. Bir sonraki sunumda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.